Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne oynayacağız? Bugün sizlerle birlikte kafa topu oynayacağız arkadaşlar. Adım Adım Güzel topla işte adım göstereyim. Adım Mertaha Y L L Mertaha L M dört tane beş yazacaksınız. Sonra arkadaşlar diyebilirsiniz. Hmm, şundan yokmuş. Şunu değiştirelim. Ne değiştirebilirim? Hmm. Hmm. Klon kaleci mi desem? Ne var, bunu seçeceğim. Ne oldu? Bunu biraz yükseltelim. Kaç saniyelik oldu? İki saniyelik. Ama iki saniyelik çok az. Hemen maça girelim. Şu an siz arkadaşlar maçtayken arkadaşlar spikerin sesini size bırakacağım. Bırakıyorum. Bırakıyorum.
Heyecanla beklenen maç başlıyor. Top yükseklik kazandı. Maç golle başladı. Havadan vurdu. Kafa vuruşu geldi. Gol, gol, gol. Direğe çarptı. Ayağının içiyle vurdu. Gol, gol, top filelerde. Havadan vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Oradan golü var. Top kendi ağlarında. Maç ateşli top geldi. Yok böyle bir gol. Hayır, hayır. Tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Gol, gol, top filelerde. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Rüstem gol peşinde. Top direğe çarptı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Kale direğine kılıca kullandı. Maçı yarıladık. Her şey top ağlarda. Büyük kale. Aman Allah'ım, o nasıl bir gol. Harika. Havadan vuruş. Gol mü? Hayır. Hayır, direkten döndü. Güzel şut. Böyle giderse sarı kart yiyecek. Maçta son Düzlüğe girildi. Bu maç sürekli direği dövüyor. Kaleyi doldurdu. Kafasıyla vurdu. Süper güçler hala var. Kendi kalesine attı. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Bu golü adeta rakibine hediye etti.
Bağlantısı kesildi. Kazanacağız galiba, bağlantısı gelmezse. Kullanmama gerek yok, bunları kapatacağım. Tamam. Kadın bağlantısı kesilecekti.
İyi vurursa gol olur. Ve son on saniyeye girdik. İşte gol! İşte gol!
Kadının süper.
Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Bu kez kafayla gol geldi. Son saniyeler.
Kadının bir süper kalmış.
Havadan vuruş. Hakem maçı bitirdi. Goller arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu.
Arkadaşlar hatta siz şöyle de yapıp beni şöyle de arkadaş ekleyebilirsiniz. Beni şöyle de arkadaş ekleyebilirsiniz. Şöyle giriyoruz buraya. Şöyle arkadaşlar takıma gelin. Takımdan böyle takımın adını göstereyim size. Meli. Açıklaması çok iyi olmak istiyorum. Veya oyna deyip şuradaki lig, tüm ligler deyip Yıldızlar Ligi'ne tıklayıp birinci veya burada beni arayabilirsiniz. Kesin şu sıralarda olacağım. bir, iki, üç, dört, beş falan. İşte yedi, ona kadar on ikiye kadar çıkabilirim, gidebilirim. O yüzden on ikiye kadar bakmayı unutmayın. Bulamazsanız buralarda bakabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar belki Yıldızlar Ligi ikiye de yükselirsem geleceğim. Profesyonellik falan var. Süper Lig, Şampiyonlar Ligi'ne gitmeye çalışacağız arkadaşlar. Efsanelerde görüyorsunuz. Şu efsanelere bakar mısınız? Çok efsaneler. Kariyerime girelim. Kariyerime. Kariyerim çok düşük ama oyunu iyi oynuyorum kesin.
Evet, şu maçın oyuncusunu oynayalım. Hem keşke oynasaydım. Ve yeni gücümüz. Ayna ne işe yarıyor? Ben ayna ne işe yarıyor yazarsanız sevinirim. Kafa topu oynayanlar yazsın. Bir tane aynamız var. Marketten bir tane daha ayna alacağım ben arkadaşlar. Bir tane daha bir sürü ayna alalım. Üç. Ayna yok mu ayna? Arkadaşlar isteklerim var mı? Siz de bunu izleyin arkadaşlar. Ya. Benim için güzel.
İşte böyle. Ben bir videoyu durdurup geleceğim. Devam ediyoruz. Bakın yazalım Mosomo diye. Mosomo G S yazalım. Arkadaşlar bu. Bu. Neyse, bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz. Hoşçakalın.